İstanbul İl Başkanı'nı seçti. Yeni başkan Özgür Çelik oldu. Şimdi hemen Miyase İlknur'a dönelim. Cumhuriyet Gazetesi yazarı, dün de e, kongreyi takip eden isimlerden biri. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi merakla bekleniyordu. Aslında niye? Çünkü e, hem delege sayısı açısından hem de bu yani Ankara'da yapılacak e, kongreye, kurultaya e, nasıl yansıyacak diye İstanbul burada önem taşıyor tabii. Elbette ki diğer illerde çok önemli ama yani İstanbul her zaman bu anlamda e, kurultaya <laughs> damgasını vuran bir ildir yani. E, hem ilçe belediyeleri, işte belediye başkanı falan, yani hepsinin de e, daha önce e, büyük şehir yoktu elbette, e, kurultaylarda çok hani bil, yoktu çünkü iktidar partisindeydi ama bundan sonraki süreçte e, Ekrem İmamoğlu da kazandıktan sonra daha da bir hani kurultay önemli olmaya başladı bu anlamda İstanbul açısından.
Doğru.
Önce bir havayı nasıl gördünüz? Dün nasıldı sizce? E, oradan bir başlayalım.
Ben havayı e, heyecanlı, çekişmeli ama e, olgun gördüm.
Hı hı.
Yani çünkü biz İnönü Baykal yarışlarının yaşandığı S H P il kongrelerini hatırlıyoruz.
Evet.
E, yani o sandalyelerin havada uçuştuğu, yumrukların sallandığı o e, tabloyu bekleyenler biraz düş kırıklığına uğradı.
Oh, evet.
Yani ıslıklar, protestolar, yuhlar, bunlar her zaman olur.
Hı hı.
E, bunu normal karşılamak lazım. Çünkü sağ partilerde bu tür tablolar hiç yaşanmadığı için e, bu tür kongrelere görünce C H P'liler yine birbirine girdi diye hemen e, erken sevinenler falan oluyor. C H P'liler bu kongrelerde bu heyecanları yaşarlar ama sonrasında kol kola girip seçimlere de hazırlanırlar. Bunlar C H P'de olağan karşılanan şeylerdir.
Hı hı.
Açıkçası medyanın köpürttüğü kadar kılıçlar çekildi, şu olacak bu olacak denmesine rağmen ben e, o tabloların yaşanmadığı e, çok olgun bir kongre e, olarak gördüm.
Hı hı.
Bundaki başkanının da kürsüye el ele çıkarak taraftarlarına, kendisini destekleyenlere çağrıda bulunması da çok e, önemliydi ve tansiyonu düşürücüydü. E, bazı tabii nahoş olaylar yaşandı. Mevcut il başkanının ilk başta yuhalanması ama onda da Canan Hanım çok olgun davrandı.
Evet.
Çok kucaklayıcı konuşma yaparak e, bir kesimin yuhladığı, diğer kesimin alkışladığı il başkanı sonuçta e, o konuşmasıyla diğerlerinde biraz mahcubiyetle salondan e, toplu alkışlarla kürsüden indi.
Hı hı.
E, beğenmeyebilirsiniz, karşı e, cenahta olabilirsiniz ama sonuçta o da İstanbul Belediyesi'nin kazanılmasında emeği geçen <clears throat> bir il başkanı ve o yüzden cezalandırılan bir il başkanı.
Hı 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 hı.
E, onu uğurlarken e, öyle yuhlarla değil, alkışlarla, çiçeklerle uğurlamak gerekiyordu. Ama sonuçta öyle oldu. E, o açıdan ben kongrede olumsuz bir yön görmüyorum.
Hı hı. Yani geçmiş kongreleri de hatırlayınca o yani kongreyi bırakın kurultay salonlarını hatırlayınca neler neler yaşandı.
Tabii canım. Yani ben kongreleri de kurultayın küçük provasıdır.
Tabii.
Ben e, tartışmalar nedeniyle üç gün süren İstanbul İl Kongresi hatırlarım.
<laughs> Evet.
E, tartışmalar nedeniyle e, öğleden sonra ancak başlayabilen il kongresi hatırlarım.
Hı hı.
Divan başkanlığındaki yarış nedeniyle üç dört saat başlayamayan il kongresi hatırlarım.
Hı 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 hı.
Bana e, bu kadar medyada bile e, tarafların ayrıldığı, ben bu arada medya mensuplarının da bu kadar alenen ve açıkça taraf olduklarına da ilk kez tanık oluyorum. Bu da medyamızın yeni hali. E, ama ona rağmen e, yine de ben e, çok e, olgun havada geçen bir kongre e, olarak görüyorum dünkü kongre.
Hı hı. Bir de çok kısa sürede e, tarafı olduklarını gördük. Yani hani e, çok böyle kısa sürede değişimler yaşanabiliyor. <laughs> E, medyaya da baktığımızda böyle bir ay bile olmadan hemen <laughs> onu
Ya, evet. Yani kurultay salonlarında delegeler anlık, hatta e, saniyelik değişimler yaşarlar. Yani kongrede ismini göremediği için öbür tarafa e, geçen e, delegeler bazen seçim kaybettirir, bazen seçim kazandırır.
tabii. Hı hı, hı hı.
E, ama e, medyanın bu hali de e, gelecekte sorgulanmalı diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. E, orayı da hep konuşuyoruz zaten. Şimdi e, tabii bundan sonraki süreç yani kongre sonucunu, kongre sonucu kurultayı nasıl etkiler diye merakla. O yüzden İstanbul'u bu kadar bekliyorduk ya. Hani siz de dediniz ya onun öncesi habercisidir diye. E, tabii ortamın dışında soruyorum yani işte delege oyları vesaire bundan sonraki süreç nasıl gidecek? Ekrem İmamoğlu ne yapacak mesela?
Ya İstanbul'a bakarak,
Çok merak ediliyor.
şimdi İmamoğlu e, eğer Cemal Canpolat kazanırsa belki aday olmayacaktı yorumları vardı.
Hı hı.
E, e, şimdi İstanbul
Şey, e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne aday olmayıp da o zaman C H P Genel Başkanlığı'na demek gerekiyor herhalde.
evet. Şimdi Genel Başkanlığı'na e, İstanbul'u aldı diye aday olursa bu çok riskli bir karar olur.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü Anadolu'daki e, birçok büyük şehri de genel merkezlerin aldığı biliniyor.
Evet.
E, yalnız şöyle bir durum var. Yani kurultayda da böyle il bazında bakarak e, karar vermek de çok zor. Çünkü birçok yerde delegeler parçalı çıktı. <clears throat> Şu anda İstanbul'u da böyle blok olarak yüz doksan altı oy değişimci diye hesap yapılırsa onda da hata yapılmış olur.
Hı hı.
Ee, burada da mevcut e, aday olan il başkanına tepki vardı. E, daha çok ilçe belediye başkanlarına e, tepkili olanlar aslında mahallelerinde e, genel merkezci olarak e, ortaya çıkıp fakat il baş, ilçe başkanlarının, işte ilçe belediye başkanlarının çıkardığı e, adaya, adaya değil de ilçe belediye başkanıyla hesaplaşmasını o aday üzerinden görüp karşı listeyle işbirliği yapanlar var. E, o nedenle <clears throat> e, bu listeye girenler var.
Hı.
Şimdi e, şey, C H P'nin yapısını, delegelerini tanımayanlar e, birebir çok rahat şöyle bir yanılsama yapıyorlar. İstanbul'u İmamoğlu'cular kazandı ya da tersini söyleyeyim.
Kurultayı da kazanır şimdi gibi.
Kurultayı da kazanır.
Hı.
Ya da işte Ankara'yı blok olarak e, genel merkezler kazandı. Atıyorum Erzurum'u blok olarak genel merkezler kazandı. İşte Manisa'yı blok e, değişimciler kazandı. Bunlarla böyle <clears throat> total o delege sayısı üzerinden hesap yaptığınızda sonuçlar size çok şaşırtıcı e, gelebilir. Çünkü bu parçalı yapıdan e, kimin e, kurultay salonunda hangi tarafa oy vereceğini bilemezsiniz. Yani ne kadarı o ittifakla oraya girmiş.
Evet.
Atıyorum <clears throat> bir yerden kurultay delegesi olmayı isteyip de olamayıp karşı taraf kazanacağı için bari oradan gireyim diyen isimler oluyor. Her dönemde oluyor. Bu dönemde daha çok var.
Evet, evet, evet.
Mesela İstanbul'da e, mahalle delege seçimleri yapıldığında ben dahil e, şöyle dedik. Genel merkezci açık ara önde.
Hı hı.
Ki öyleydi. Fakat sonra e, bazı ilçe belediye başkanları bir özgüven patlaması yaşarak, e, yaşayarak kendi adaylarını çıkardılar. Oysa örgütle aralarında sorunlar olan bu belediye başkanları örgütün istediği birini hiç karışmayıp müdahil olmasalardı belki o ilçelerde genel merkezler kazanabilirdi. Ama dedim ya, böyle bir özgüven patlaması yaşadıkları için ben istediğimi seçtiririm diye e, aday çıkarıp sonrasında da ona tepkili olanlar değişimcilerle ittifak yaparak o ilçede farklı sonuçlar çıkardılar.
Hı hı, hı hı.
Bunun tersi olan örnekler de oldu. Yani bir ilçede bakıyorsun ilçe başkanlığını genel merkezci kazanmış.
Ya da belediye başkanı birini çıkarmış, desteklemiş. Ama o ilçe delegelerinin yarısı değişimcilerden oluşuyor.
Değişim. Hı hı.
Ya o nedenle İstanbul'daki hesaplar böyle yattı. Mesela Kadıköy ve Sarıyer'in e, ilçesinin kaybedilmesi e, genel merkezde de bu şey kongreyi kaybetti.
Hı hı.
Mesela.
Hı hı.
E, Anadolu'da bunun gibi e, birçok örnek olabiliyor. Bugünden e, tek tek delegelerle Anadolu'dakiler de dahil e, nabız tutulmadan e, şu taraf kazandı demek için çok erken. Şimdi e, daha on üç il var. on üç il de bittikten sonra ancak o illerdeki tek tek delegelerin hangi tarafa destek verdiği total olarak değil, ha blok olarak kazanılan yerler de var. İşte Malatya e, blok olarak değişimci. İşte Konya blok olarak genel merkezci.
Evet. Hı hı.
O Amasya yüzde elli elli mesela.
Hı hı. Hı hı.
İşte Karaman'da il başkanı değişimci ama delegenin üçte ikisi genel merkezci. Yani sadece il başkanı genel merkezci, burayı total genel merkezciler kazandı ya da il başkanı değişimci, burası silme değişimci demek yanlış e, şey götürür şeyi sayısal olarak.
Hı hı.
E, ya az bir süre kala ki bir ay kaldı, on on beş gün kala sayılar netleşir.
Evet.
O on üç il kongresi yapıldıktan sonra.
Ama şu, bu şunu çıkardım ben. Ee, yani işte sonuç böyle, evet İstanbul değişim dedi diyoruz ama aslında o kurultay salonuna farklı yansıyabilir. Çünkü oradaki işte e, iki adaydan e, birini tercih etme sebepleri zaman zaman farklı şeylerden dolayı da olabiliyor.
Evet.
Daha önceki beğenmeyebilir.
Ya adayı beğenmeyi e, atıyorum.
Hı hı.
Karşı tarafa geçenler oluyor.
Hı hı.
Başka etkenler devreye girebiliyor. Ama gidip kurultay sandığında mesela ben değişimcilerin listesinden e, aday olan bazı tanıdıklarım var. Örsan Öymen'i destekliyor mesela. Gidip Örsan Öymen'e imza vereceğini bildiğim isimler var. E, ya da işte İlhan Cihan'ı destek vermek isteyenler var.
Aslında daha da he- <laughs> evet evet.
Kılıçdaroğlu'na destek vermek isteyenler var. Ya bu kuşkusuz sadece İstanbul özgü değil, başka şehirlerde de e,
Başka şehirlerde de. Hı hı. Ya bu Ankara'da da olacaktır mutlaka bu şekilde hani.
olacak tabii.
<laughs> Evet. Aslında daha da heyecanlı olmuyor mu yani bir parti adına? Mesela biz, bizim için bence medya açısından. Çünkü niye? Yani bunu başka bir partide e, göremiyoruz. Hani birkaç adayın.
Göremedim zaten.
Evet.
Yani iki gün önce A K P'nin kurultayı vardı. Yani kurultay mı yaptı?
Biz daha çok İstanbul İl Kongresi'ni konuştuk. Yani C H P'nin İl Kongresi daha çok e, konuşuldu mesela. A K P'nin olağanüstü üstelik kongresiydi e, iktidarın.
Nasıl olacak?
Olmadığı e, bir tek kişinin bu M Y K üyeleriniz, bu disiplin kurulu üyeleriniz, işte e, bu e, bilmem parti politikalarında şu komisyon üyeleri diye e, bizzat oturup e, bir kişinin tayin ettiği, hadi elinizi kaldırın indirin diye işte siyasi partiler yasasının öngördüğü şekilde tamam seçilen seçilmiştir.
Hı hı. Hı hı.
Orada e, bir kurul bile, yani oturan bir kurul bile bunları hazırlamıyor.
Hı hı.
Maazallah alternatif listeyi sunmak partiden ihracı gerektirir.
Oo tabii.
Yani siz biliyor musunuz yani bir kalkıp şeyden vazgeçtim.
Yani <laughs> bırakın
Yani genel başkanlığa adaylıktan
adaylıktan. Evet.
yani bir kişi dedi ki ya ben işte parti meclisinde onda değil genel idare kurulu mu ne oluyor?
Evet, Genel İdare Kurulu.
İşte ben bunları öneriyorum diye. Ya da bir kişi çıktı ben aday oluyorum kardeşim. Bu kurula adayım diyebilir mi A K P'de? Mümkün mü böyle bir şey?
Mümkün değil tabii, mümkün değil.
O yüzden onların kalkıp C H P'yi tart- tartışmasına ben sadece gülerim yani.
Hı hı. Yani e, dün
Hele C H P'de kavga çıktı. Keşke sizde de çıksa. Keşke sizde de o tartışmalar olsa. Bir kereliğine olsa da görsek.
Hı hı. Şimdi sanki şöyle bir şey de olmadı mı? Yani seçim sonrasında işte bu tartışmaların e, ortaya çıkması, hep şunu diyoruz biz. Yani seçmen, seçmen de işte sandıktan uzaklaşmasını sağladı filan gibi e, yorumlar da yapılıyor zaman zaman. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde her zaman farklı adaylar çıkmıştı. Her zaman liste yarışları olmuştur. Yani bu bugüne özgü bir durum değil ama hani bu, bu durum bu sefer daha biraz daha farklı açıdan oldu sadece. Yani zaten yapısında, doğasında olan bir şey. Ee,
Bakın lütfen sözünüzü kesiyorum Elif Hanım.
buyurun, buyurun, buyurun.
Bundan İstanbul İl Kongresi'nde e, ve birçok yerde, İzmir'de de öyle oldu, Ankara'da tek aday dayatması yapıldı C H P yönetimi tarafından.
Hı hı.
Ve ben bunu çok yanlış bulduğumu söylemiştim. Yani yarış olmasın, seçime gidiyoruz.
Hı hı.
E, tek adayla gidelim diye. Ve o kadar tatsız tuzsuz, o kadar e, C H P örgütü buna öfkeliydi ki öfkelerini mevcut il başkanlarından çıkarıp listenin en sonundan kurultay delegesi yaptılar. Yani bana tercih hakkı tanımıyorsunuz, bu nasıl il kongresi dediler.
Hı hı.
Ha, örgütlere daha çok tepki gösteriyor o zaman. Yani bir kereye mahsus o yapıldı, keşke yapılmasaydı. Yani keşke yarışlara izin verilseydi. Bakın onun sonucunda seçimlerde başarılı olunmuyor. Örgüt kendisinin tayin edici olmadığı milletvekillerini, belediye başkanlarını, il başkanlarını kendisinin yarışarak seçmediği e, isimleri bu sefer e, benimseyemiyor ve moral ve motivasyonu çöküyor.
Evet, evet. Hı hı, hı hı.
Diyor ki millet seçmiyorum.
E, ilçe başkanımı, il başkanımı ben tek adam, tek isim e, olarak da yatıyorlar. Onu seçmiyorum. Belediye başkanlarını zaten seçmiyorum. E ben ne yapacağım? Sen sadece mitinge gel, katılım sağla. Bir de sandık başında dur. Yani bir örgüte biçilen rol bu olmamalı.
Hı hı.
İnşallah Türk Kurultayı'nda e, bir daha bu tabloların yaşanmayacağı bir tüzük kabul edilir. İnşallah son dakika yine birileri bir divana, bir önergeyle bu tüzükte getirilmek istenen özgürlüklerin, demokratik yarışların önünü kesecek değişiklikler yapmaz, yaptırmaya çalışmaz ve gerçekten örgütün tek belirleyici olduğu bir tüzüğe kavuşur. Siz o zaman görün Cumhuriyet Halk Partisi örgütünü sahada, alanda nasıl çalışır.
Ama bugün değişim isteyenlerden de işte o zamanlara baktığımızda o tüzük kurultayını ben mesela takip etmiştim ee, o salonda. Dolayısıyla yani e, o, o isimler <laughs> bugün değişim diyen isimler yani o tüzükteki bazı maddelere karşı çıkan isimlerdi.
Evet.
Yani gözümüzün önünde olmuştu.
Çok doğru. Çok doğru. Zaten e, o yüzden <clears throat> uzun toplantısı çok tepki çekmişti.
Hı hı hı
Yani değişimi isteyenler örgütün değiştirme olanaklarını elinden alan isimler olunca bu o, değişimcilerin kan kaybettiği gün oldu o uzun toplantısı.
hı hı
Yani çünkü o tüzük kurultayında kimlerin nasıl tepki verdiğini bu örgüt unutmadı.
hı hı
Oralarda gördü. Kimin son dakika önergeleriyle nelerin önünün tıkandığını gördü. E şimdi bunları yaptıktan sonra ben değişimciye ortaya çıkarsanız e, kabul göremezsiniz.
hı hı. En sonunda aslında şunu görmüş olacağız. Yani hani e, tamam kurultayda da her ne sonuç çıkarsa çıksın mutlaka Cumhuriyet Halk Partisi bir noktada işte e, bir anda da o seçim havasına girip ya o startı verip yoluna devam eder elbette. E, adaylar artık artık bu sefer adayları konuşuyor olacağız belli bir süreden sonra da. Bakalım o adaylar <laughs> kimler olacak?
O da bir ay, bir ay yapacağız.
<laughs>
Artık Cumhuriyet Halk Partililer hızla, bu İstanbul en çok e, üzerine tartışılan konuydu.
Hı hı.
E, bu safhada geride bırakıldı. Artık yerel seçimler için örgütlenmeli ve e, başarının anahtarı olarak İYİ Parti e, ya da bir başka parti ittifak yapmış yapmamış ona bakılmaksızın e, tabanda o birliği sağlayabilecek e, şeyler, olanaklar mevcut. Ben o kadar da e, kötümser değilim. Ama artık bir grubun da e, kendisine yakın medya üzerinden Ve e, sosyal medyaya sandığı boykot edin, gitmeyin e, çağrılarına da bir son vermesi gerekiyor.
Hı hı.
Artık yani bu kabak tadı.
Hı hı. Yalnız kurultaya ilişkin bazı e, sorular da kafamızda canlanıyor. Aslında tabii bazı sosyal, yani sosyal medya kirliliği de burada, o da var. Onu da katarak söyleyeyim ama işte e, Ekrem İmamoğlu ne yapacak? E, işte hatta bugün bazı e, böyle çok e, C H P'yi bilip de ya da biliyormuş gibi yapıp da ne bileyim işte e, yorumlar yapan e, gazeteciler de var. Mesela e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun aday olamayacağını da, olmak istemeyeceğini de son anda düşünenler var. Böyle yorumlarda gördüm çünkü. E, bir taraftan Ekrem İmamoğlu'nun e, nasıl adım atacağını e, henüz kestiremeyenler var. Dolayısıyla biraz böyle ilk defa da hani böyle bir süreç yaşanınca böyle sürprizlere açık bir kurultay gibi geliyor bana.
Öyle düşünmüyorum.
Hı.
E, çünkü temennilerle realiteler farklı şeylerdir.
Hı hı.
Yani e, sadece İstanbul'u kaybetti diye Kılıçdaroğlu'nun pardon diyeceğini sanmıyorum.
Hı.
Çünkü Anadolu'da çok e, büyük şehri ve hatta Orta Anadolu'yu, Doğu Anadolu'yu e, genel merkez kazandığına göre yani İstanbul demiyormuş, o zaman ben çekileceğim diyeceğini düşünmüyorum doğrusu.
Hı hı. Hı. İşte böyle.
Ekrem İmamoğlu genel başkan talep açar mı açmaz mı onu bilemem.
Hı hı.
E, <clears throat> fakat yani bir ay kaldı şurada. E, on beş gün sonra zaten artık durumlar netleşir. E, artık medyada e, hayallerini, temennilerini bir süre daha yazar çizer.
Hı hı.
Sonra gerçekle karşılaşılır. Şu e, Kasım ayına, sekiz Kasım'da şu kurultayı da Cumhuriyet Halk Partililer bitirirse artık biraz sahaya inme zamanı geldi diye.
Tabii bu, bu çok gerçekten tartışılıyor seçmende özellikle. Ama yerel seçimle genel seçim her zaman daha hani farklı da gidiyor. E, isimler de orada önem taşıyacak tabii belediyeler adına. E, onu da takip edeceğiz. Bir istifa vardı İYİ Parti'den. Parti sanki A K P kazansın istiyor dedi. Ee, Ankara İl Başkanı istifa etti. Faruk Köylüoğlu, İYİ Parti eski Ankara İl Başkanı diyelim. Ee, bunu nasıl gördünüz? Yani bir, orada da bir karışık durum var aslında.
Oradaki karışıklık Cumhuriyet Halk Partisi'nden çok daha fazla. E, çünkü gerek tabanda gerek örgütlerde e, kendi adaylarımızı çıkaralım şeyinin ben e, çok tutmadığı kanısındayım.
Hı hı.
Yani bir iddia olur, oyunuzu yükseltmişsinizdir geçen seçime göre. E, o zaman böyle bir güç denemesi e, yapabilirsiniz. Ama oyunuzu düşürmüşsünüz. E, buna rağmen, oyunuz düşmesine rağmen ben her yerde e, aday çıkaracağım ve bir kendi gücümü görmek istiyorum. Yani gücünü iki ay önce gördün zaten. dokuz nokta altı.
Yani yerel seçimlerde hele insanlar kazanan e, kazanacak adaya oy verir. Daha doğrusu şöyle bir şey. Ya iktidardır ya muhalefet tarafındadır.
Hı hı. Hı hı.
Tarafında. Oradan kim kazanacaksa ona e, oy verme eğiliminde olur genelde. E, İYİ Parti'nin de şu anda on sekiz tane ilçe var ki o on sekiz ilçede anlaşma gereği C H P'lilerin girmediği ilçeler. E şimdi C H P de orada oralarda e, adaylar çıkaracak. Muhtemelen o on sekiz ilçeyi de kaybedecekler. Bunu örgüt de taban da görüyor. Ha, ileriki dönemlerde ben başka istifaların da gelebileceğini e, düşünüyorum.
Olabilecek gibi. Hı hı. Hı hı.
Hatta milletvekili olabilir.
Hı hı. Ha, evet, şu an mevcut.
Kızgınlıkla, öfkeyle e, siyaset yapılmaz.
Hı hı.
Ya da başka partiyi dizayn etme hevesiyle siyaset yapılmaz. Bir parti kendi <clears throat> e, şeyine göre, geleceğine projektör yakarak hesap yapar. Bir başka partinin kurultayına yönelik hesap yaparsa evdeki hesap uymayabilir pazara.
Mesela İzmir'de, İzmir'de Ümit Özdağ'ı e, adaylığı ilan edildi. Hatta Ümit Özdağ öyle bir rest çekti ki eğer benim adaylığım pazarlık konusu olursa istifa ederim dedi mesela. E, şimdi böyle de bir durum var. İşte Ankara'daki direkt olarak zaten daha e, bu konuya te- tepkisini göstererek istifa etmiş oldu. E, diğer iller de var buna benzer iller. E, ama şu söz ortaya çıkıyor tabii. Parti sanki A K P kazansın istiyor diye. Yani İYİ Parti'nin il başkanının sözü bu, bizim değil sonuçta. <laughs> Dolayısıyla bu önem taşıyor.
Biraz öyle oluyor ama yani şimdi tablo ortada. Ben her yerde kendi adaylarımla çıkacağım dersen bu e, ihtimalin varsa çıkar.
Hı hı.
Buna kimse e, çıkarma diyemez zaten.
Hı hı hı.
Ben burada birinci parti. Bana Türkiye çapında bir il söyleyin ki İYİ Parti birinci parti olsun.
İşte İYİ Parti tabii e, bu, bu anlamda evet kendi oyunu görmek istiyor olabilir.
Yok.
Çünkü e, seçimlerdeki ama onu o kabul edilmiyor ama ama parti tarafından o kabul edilmiyor.
E, gördük. Gördük.
Yani daha doğrusu Akşener tarafından. Yani işte altılı masa vesaire işte adaylar üzerinden konuşuluyor. Biz bu yüzden e, hani beklenenin altında oy aldıklarını ama tamam da o zaman yani Milliyetçi Hareket Partisi Sinan Ateş gibi bir e, cinayet ortadayken, o dava ortadayken Milliyetçi Hareket Partisi beklenenin üzerinde alıp da e, İYİ Parti altında alırsa orada onu da iyi değerlendirmek gerekiyor.
Evet. Kefaretini ödemesine rağmen M H P.
Hı hı. Hı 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 hı. Burada tabii ya ben, ben hep şunu söylüyorum. E, Miyase İlknur, katılır mısınız? Galiba seçimin galibi Bahçeli çıktı en son seçimden. <laughs> Çünkü yani üç hilalle girmek, yani kendi logosuyla girip beklenenin üstünde oy alıp ve üstelik e, çok önemli çıkışlar da olmadan hani partisinde E, bir de Cumhur İttifakı'nda yer alarak, tabanına, tabanının rahatsızlığına rağmen Cumhur İttifakı'nda yer alarak e, bu oy oranına ulaşmış oldu. Dolayısıyla bu önemli bir öngörü ve başarı bence.
Kesinlikle öyle. Şu anda yapılan anketlerde de oyları yani e, iki parti var.
Hı hı. Hı hı.
Biri M H P, Yeşil Sol Parti. Şimdi isimlerini değiştirdiler gerçi.
Evet, evet.
Yani çok Yeşil Sol Parti, H D P diyelim, eski H D P.
Doğru. Hı hı.
Yani çok az böyle, yani bindelerle düşük oyu.
Hı hı.
M H P artırmış oyunu.
Evet.
Diğer partiler oyunu düşürmüş. E nasıl olacak şimdi bütün e, iktidarın bu kadar günahlarına da ortak M H P oyunu artırıyorsa sorun o zaman e, ittifak modelinde değil kendilerinde.
Bir de tabii e, e, İstanbul'a yönelik özellikle, yani büyük şehirler diyelim.
Sadece
Şimdi C H P listesinden girmiş olan ve tepki çekmiş olan partiler, e, Saadet, Gelecek, Deva, e, bu partilerde galiba ayrı ayrı aday çıkarmaları yönünde, e, yani tabanlarından da gelen, onlar da o oy oranlarını görmek istiyorlar sonuçta. Bir de bu bir ittifak değil ama işbirliği bile, yani da, değişik bir strateji olmaz mı? Mesela Saadet'in aday çıkarması en son İmamoğlu'nun kazanmasında galiba çok önem taşıdı aday çıkarması. İşte Yeşil Sol'un, yani o zaman H D P'ydi, H D P'nin aday çıkarmaması yine aynı şekilde. Böyle e, hamlelerle de belki süreç şekillenebilir.
E tabii e, on üç bin e, farkla ilk seçimi kazanmıştı İmamoğlu.
Hı hı.
E, orada Saadet Partisi'nin e, aday çıkarması da önemliydi kazanmasında. Bunu kabul etmek lazım.
Evet, evet. Hı hı.
E, Saadet Partisi'nin aday çıkarması, H D P'nin ve İYİ Parti'nin aday çıkarmaması e, bu getirdi.
Hı hı.
E şimdi e, İYİ Parti aday çıkaracağım diyor. Gerçi hala iki büyük ilde adayını açıklamadı.
Açıklamadı. Hı hı.
Ben C H P kurultayını bekliyor. C H P kurultayında e, Kemal Kılıçdaroğlu giderse oturacaktır. Gitmezse bence yine oturacaktır. E, çünkü e, buyurun çıkarın Ankara ve İstanbul'da ilk açıklamanız gereken yerler orası. Ama çıkaramıyor.
Bir de bir de Miyase Hanım şunu da söylemek gerekmiyor mu? Yani Meral Akşener o masadan niye kalkmıştı? İşte kazanamayacak Cumhurbaşkanı sözleriyle kalktı ve iki belediye başkanını sunmamış mıydı ya da onların arkasında durmamış mıydı ya da?
Hayır. Çok, çok doğru.
E şimdi o insanlar yine adaysa ne oldu, ne değişti o günden bugüne?
Vallahi Cumhuriyet Halk Partisi de bu sefer İYİ Parti'ye diyecek ki kazanacak aday var ya da seçmene diyecek. Kazanmayacak adaya oy vermeyin. Seçmen de bunu görüyordur, İYİ Parti seçmeni. Kazanmayacak adaya niye oyunu versin?
Hı hı.
Yani kazanacak adaya verecektir. O nedenle ben İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nun, Ankara'da da Mansur Yavaş'ın hala şansları olduğunu ve seçimi kazanacaklarını görüyorum.
Hı hı. Ama işte artık yine de her halükarda.
Tabii Sol Parti'de hesaba katmak lazım.
Hı hı. Hı hı. Her halükarda da yine e, C H P kurultayına <laughs> gidiyor. Sonuç biraz da oradan çıkacak sonuç önem taşıyor tabii.
Doğru. Doğru.
Ama biz biraz önce bir e, altyazıda bir K J'mizi yazmışız. Şöyle diyoruz: İstanbul'u almak değişimciler lehine domino etkisi yapar mı? Evet, e, o da ihtimal <laughs> dahilinde. Yani kurultaydaki sonuç çok farklı e, olabilir.
Evet. Tahir konuşmadan kimse e, net bir e, şey söyleyemez.
Hı hı.
Ha, Anadolu'daki ilk kongrelerine bakarak genel merkezin çok daha avantajlı olduğu İstanbul'u kaybetmesine rağmen söylemek mümkün.
Tamam. Hı hı, hı hı.
Ama dediğim gibi e, İstanbul'da dahil olmak üzere birçok ilin delege yapısı parçalı, blok çok az il var.
Hı hı, hı hı.
Onları tam tamına sayı olarak e, ölçüp biçmeden, hesaplamadan e, şu taraf kesin galip, bu taraf kesin galip demenin e, imkan dahilinde olmadığını belirteyim.
Hı hı.
Şu anda Anadolu merkezleri daha önde.
Siz de Hı hı.
Onu söylemek e, mümkün.
Hı. Evet. Siz de zaten e, bu önemli kurultayı takip eden isimler arasında olacaksınız. Kurultayda da yorumlarınızı alırız elbette.